Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ama yirmi bin kupa olacağız. Son maç on dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz kupadayım. Efsanevi. Efsanevi açacağız yirmi bin olursak. Hemen yirmi sekiz kademe Mortis'imle tek hesaplaşmada beş kazanma serimle giriyorum oyuna. Hadi bakalım, inşallah yirmi bin oluruz. Hadi bakalım. Edgar her yumruk attığında iyileşir. Allah Allah. <laughs> Şimdi Mortis'le oynayacağız. Girişim ekranını vermedi yine. Tamam, başladık. Baz gelme, Baz gelme. Baz gelme. Gelme bak buraya. Bu arada Frank var. Kaç kaç kaç. Abi korktuğum herkesten kaçmak zorundayım ya. O kötü oluyor. Orada Frank var. Frank'i almamız gerek ama ya. Frankler Mortis'in en büyük düşmanıdır arkadaşlar. Aa, Bazla şey sıkıştırıyor beni ya. Gel gel, ultini at, ultini at. Hoppa. Ne oldu, atamadım mı? Hop, kaç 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 kaç. Hayır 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 öleceğim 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 öldüm ya. Beşinci olduk. Kupa artı kupa getirebilir arkadaşlar. Artı üç verdi. Devam. Burada kazanma serisinden vermedi. Çıkış diyoruz. Artı üç kupa ile yirmi bin oluyoruz. Efsanevi Star hediyesi. Arkadaşlar efsanevi Star hediyesi. Eğer bundan karakter ya da kostüm çıkarsa videoyu like atıp abone olacaksınız. Açıyoruz. Ve Tavşan Grom çıktı. Tavşan Grom. Şimdi seç. Bu arada abone atıp like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ya yanlış yerlere gireceğim, savaşlara gireceğim diye. Tavşan Grom çıktı yirmi bin kupa olunca. Güzel bir kostüm aslında. Ben Grom da oynarım biraz. Şöyle hemen. Tavşan Grom çok güzel. Çok güzel bir kostüm. Para ver, para vermiyorum bir de. Çok iyi. Çok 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 iyi. Arkadaşlar yirmi bin kupa oldum sonunda. Dur, kulübümüze de hemen yazalım. Bu arada kulübümüzün adı Cruiser Free Release. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Kulübümüz. beş bin kupanın üstün, beş bin beş yüz kupanın üstünde olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen sonunda yirmi K oldum. Arkadaşlar, yirmi K için çok fazla emek verdim. Dün, dünden beri kasıyorum. on dokuz bin beş yüz kupaydım. beş yüz kupa kastım bir buçuk günde. Bir buçuk. Sonunda yirmi K oldum. Bana da hayırlı olsun yazarlar inşallah. İnşallah. Sıradaki hedefim yirmi beş bin. yirmi beş bin K olurken onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Bay bay.